Trump'ın Gold Card hamlesi yürürlüğe girdi. bir milyon dolar bağışla Green Card almak mümkün mü olacak? Tüm detayları bu videoda açıklıyorum. Geçtiğimiz günlerde Başkan Trump bir başkanlık bildirgesi yani Executive Order imzaladı ve bu bildiride artık bir milyon dolarlık bağış yapan yabancıların hızlandırılmış bir şekilde Green Card alabileceği bir sistem tanıttı. Bağışı bir şirket çalışanı adına yapıyorsa da rakamın iki milyon dolar olacağı açıklandı. Başlangıçta bu kartın bedeli bildiğiniz gibi beş milyon dolar olarak duyurulmuştu. Ancak program resmen başlarken fiyat yüzde seksen indirilerek bir milyon dolara çekildi. Kamuoyu bunu açıkça talep eksikliğinin bir itirafı olarak değerlendiriyor. Çünkü dünyada Amerika'da Green Card almak için beş milyon dolar ödeyebilecek kadar zengin insan sayısı çok az ve biz bunu daha önceki videolarımızda istatistikleriyle anlatmıştık hatırlarsanız. Peki Gold Card'ın işleyişi nasıl olacak? Kapsamları neler? Amerika Ticaret Bakanlığı tarafından yürütülecek olan bu program kapsamında onaylanan başvuru sahipleri E B bir ya da E B iki kategorileri üzerinden doğrudan Green Card yani kalıcı oturum hakkı elde edebilecek gibi görünüyor. Normalde bu vizeler yalnızca olağanüstü yeteneklere ya da ileri düzeyde akademik profesyonel başarılı olan insanlara veriliyordu E B bir ile E B iki. Gold Card ile artık bir milyon dolarlık bağış kriterini yerine getiren kişilere artık bu şekilde başvurular öncelikli olarak işleme alınacak ve bu kategorilerde bu bağışı yapan kişiler Green Card'larını alıyor olacaklar deniyor. Gold Card'ın farklı versiyonları da bulunuyor. Tabii Başkan Trump birazcık tüccar olduğu için hemen farklı kapitalist olarak versiyonlarını da getirmiş kendi kafasında. Şirketler adına yapılan başvurular corporate gold card yani şirket gold card olarak geçecek ve bu hak bir çalışandan diğerine devredilebilecek. Platinum Card'da ise beş milyon dolar bağış karşılığında uzun süreli ikamet ve vergi avantajı vaat ediliyor. Bunun nasıl yapılacağını da göreceğiz. Tabi burada şunu akılda tutmakta fayda var. Trump'ın getirdiği birçok yenilik doğru düzgün hukuki temele dayanmadığı için mahkemelerce iptal edildi. Bu programda da çok fazla değişiklik olacağını, düzenlemelerin değişeceğini ben öngörüyorum. Ama bakalım nasıl ilerleyeceğini hep beraber göreceğiz. Tabi burada yatırımcıların aklına şu soru geliyor. Gold Card E B beş yatırımcı vizesinden nasıl farklı? Şimdi şu şekilde E B beşte sekiz yüz bin ile bir milyon elli bin dolar arasında bir yatırım yapmanız gerekiyor. Bu yatırımla en az on kişiye tam zamanlı iş yaratmanız gerekiyor. Gold Card ise iş yaratma şartı aramıyor ama kongre onayı olmadan yeni vize türü açılamayacağı için programın yasal zemini tartışmalı. Yani E B beşte yaptığınız yatırım sizin ve siz bu yatırımla Amerikalı işçi çalıştırma şartınız gerçekleşmesi gerekirken bu Trump'ın getirdiği Gold Card ise tamamen bağış, yani o parayı geri alma durumunuz olmuyor. E B beşte biliyorsunuz Regional Center üzerinden yatırım yapabiliyorsunuz. sekiz yüz bin dolar genelde yatırım yaptıktan sonra bu ödemenizi yıllar sonra geri alabiliyorsunuz. Programın türüne göre dört yıl, beş yıl, altı yıl, yedi yıl sonra bile geri alabiliyorsunuz. Ancak Trump'ın verdiği Gold Card'da bu yatırımı, bu bir milyon doları verdikten sonra, bağışı yaptıktan sonra bir daha geri almanız söz konusu olmayacak. Sadece çok parası olanların, doğrudan Green Card almak isteyenlerin kullanacağı bir program ve bu parayı gözden çıkaracağı bir program gibi görünüyor. Diğer taraftan H bir B vizelerindeki yüksek harçlar nedeniyle yatırımcıların E B beşe ilgisinin artması bekleniyor. Biliyorsunuz Trump H bir B'ye de enteresan bir şekilde yüz bin dolar kadar bir ücret getirdi. Gerçi bunun da iptal olacağını bekliyoruz ama H bir B'lilerin eğer imkanı olanlar varsa E B beş yatırımı yapması o açıdan mantıklı olabilir. Çünkü Gold Card'ın ileride E B beşe genişletilmesi de gündemde olabilir. Eğer bu olursa Gold Card başvuruları E B beş dosyalarına göre öncelikli işleme alınabilir. Bu da pratikte E B beş projelerine olan talebi arttıracaktır diye düşünüyorum. O yüzden hali hazırda E B beş programı devam ederken mutlaka bu fırsattan faydalanıp şu anda sekiz yüz bin dolar yatırımınızı yapıp hem bağış da değil bu programdan faydalanmayı ben çok önemli olarak görüyorum. Tekrar bir öngörümü daha söyleyeyim. Önümüzdeki aylarda nitelikli, yani güzel projelere, güzel E B beş Regional Center projelerine ilginin artacağını ve bu projelerin çok hızlı dolabileceğini düşünüyorum. Yani E B beş yatırımı yapmayı düşünenler varsa daha fazla beklememesini tavsiye ederim. Hasılı Gold Card Amerika'nın göçmenlik sisteminde yeni bir sayfa açıyor. Destekleyenler de var, karşı çıkanlar da. Biz gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Resmi açıklamalar geldikçe de sizlerle paylaşacağız. Amerika'da yatırım, Green Card ve vize süreçleriyle ilgili en güncel gelişmeleri takip etmek için lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın ve ilgililerle de paylaşmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.